Merhabalar, bugün Türkçe belirtme eki i yani accusative case'i konuşacağız. Ve ben size 4 ipucu vereceğim ve göreceksiniz aslında bu zor bir konu değil. Ama ilk önce Türkçe cümle yapısını hatırlayalım. Türkçe'de cümleler özne, nesne ve eylemden oluşur. Yani subject, object ve verb. Ve i belirtme eki sadece object'e gelir. Ve bu i belirtme eki sadece belirli yani spesifik nesnelere gelir. Bu ne demek? Örneğin ben evi temizledim. Ben evi temizledim. Evi spesifik bir nesne. Çünkü ben kendi evimden bahsediyorum. Ben evi temizledim. Peki 4 ipucu ne? Birincisi, eğer sizin nesneniz özel bir isimse her zaman accusative case kullanmalısınız. Özel isim, hatırlayın, İstanbul, Ankara, Ayşe, Ahmet, John, Steve, değil mi? Özel isimler. Örneğin ben İstanbul'u çok seviyorum. Ya da ben Ahmet'i tanımıyorum. Ya da ben Ayşe'yi gördüm. Her zaman i belirtme hal eki. Eğer özel isim sizin nesnenizse. Evet, tip 2. Eğer pronoun sizin objectiniz yani nesnenizse. Pronoun ben, sen, biz, onlar değil mi? Bunlar pronoun. Örneğin ben onu görmedim. Ben seni duymadım. Ya da ben onları sevmiyorum. Gördüğünüz gibi hep accusative case. Tip 3. Eğer bu, şu, o, hangi gibi ifadeleri kullanıyorsanız nesne konumunda. Örneğin bu kalemi yeni aldım. Bu kalemi yeni aldım. Ya da şu kitabı okudun mu? Ya da dün hangi filmi izledin? Her zaman bunlar nesne konumundaysa accusative case kullanıyoruz. Tip 4, possessive compoundlar. Yani benim kalemim, senin anahtarın ya da Taksim meydanı gibi örnekler. Eğer sizin object pozisyonunuzdaysa o zaman accusative case. Hemen örnek vereyim. Benim kalemimi gördün mü?
Ben senin anahtarını buldum ya da Taksim meydanını çok seviyorum gibi. Evet, bu dört tipi unutmayın. Ne dedik? Eğer sizin nesneniz, yani cümlenizin nesnesi, object'i özel isimse, o, sen, ben gibi bir pronounsa ya da bu, şu, o, hangi gibi bir ifade varsa ve son olarak possessive compound, benim kalemim, senin kitabın, Taksim meydanı gibi bir ifade ise her zaman accusative case kullanıyoruz. Detayları açıklamalarda bulabilirsiniz. Hoşçakalın.